Gerçekten ilmi her şeyi kuşatan, planı kusursuz olan, göklerin ve yerin kusursuz düzenleyicisi, alemlerin Rabbi Allah'ın muazzam işleri var. Hamdolsun temiz yüreklere, onların kalbine akacak yolu hazırlayan ve insanların gözü önünde kulunu çıkarırken ancak dürüstlere bir ihtimal verdiren, diğerlerini tamamen uzaklaştıran kusursuz planın sahibi Allah çok yücedir. Şimdi bu gündemde işte Mehdi ile alakalı işte dizilerde işte çeşitli bilmem bir ezan bir okuyor, dünyaca tutuluyor, işte ismi Mehdi oluyor, bir konu oluyor, bir yerde ismi çıkıyor. Yani şu ara Allah'ın yüce takdiriyle gönüllerde işte en inkarcının dahi bir şekilde o saçma sapan sebeplerle inkar etmek de saçma sapan Allah katında ne oldu belirsiz konulara kıstas olarak alıp bu Allah'tandır demek de gerçekten Allah'ın gaybı taşlamayın, kendinize zulmeder, doğrudan şaşarsınız. Uyarsını dikkate almamak ve kendine kıymaktır. Yani planın sahibi Allah'ın emri kusursuz işliyor. Allah bütün gerçekten ona iman eden ve onun rızası doğrultusunda bir hayat yaşamaya talip olan bütün işte görev başındayken, herhangi bir iş yaparken ya da normal hayatını sürerken vefat eden bütün insanlara Allah rahmetin içine alsın. Hamdolsun o vakitler bize o vakitlere ulaştırdı. Haydi zulmü bütünüyle ayak altına alalım. Evet, zuhur Allah'ın izniyle gerçekleşti. Allah'ın emri geldi. Bizden istenilen acele etmememiz ve siz fark ettiğiniz yerde, gördüğünüz yerde size gelen, sizin için kalbinizi nurlandıracak Allah'ın öğretilerini takip etmiyorsanız bilin ki kendinizi karanlıkta bırakıyorsunuz. Evet, hamdolsun vakit geldi ve gün gün olan olmakta, deliller açıldıkça açılmakta ve o büyük vakte doğru, Allah'ın hüküm vereceği o vakitte doğru gidiyoruz. Hamdolsun Allah'ın peygamberi geldi. İşte o peygamber değil, hayır bilmiyorsunuz. O neyse Allah ona öğretiyor, o da delilleri açtıkça açıyor Resulullah Mehdi.